Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men sâme Ramazan. Kim Ramazan orucunu tutarsa, yani 30 gün. Sümme etba'hu sitten min şevval. Sonra şevvalden 6 günde eklerse ki şu anda şevval ayındayız. Yaklaşık 10 gün falan oldu. Daha 20 günlük süremiz var. Kâne kesavmi dehr var bir rivayette. Kesavmi senetin, bir yıllık oruç. Bir dehir de yani sonsuz oruç gibi böyle. Her sene bunu yaparsa ömür boyunca sanki oruç tutmuş gibi olur. Her sene bunu yapan ömrü boyunca oruç tutmuş gibi dehir rivayeti. Bir de sene bir sene rivayeti birbirini tamamlayıcı. O da o seneyi oruçlu geçirmiş olur. Çünkü ravi söylüyor vel hasenetu bi aşri emsaliha. Çünkü iyilikler ona çarpılır. Dolayısıyla Ramazan 30'a çarpıldığı zaman 300 yapıyor. 6 da 360 yapıyor. Bir senenin tamamını oruçlu geçirmiş oluyor. Allah-u Teala bu fazileti de bizlere tatbik etmeyi muvaffak eylesin inşallahurrahman.